Merhabalar, yayına hoş geldiniz. Soru çözümlerimiz OpenStax Fizik'ten olacak. Çünkü OpenStax Fizik açık kaynak. Yani açık kaynak olmayan bir yerden soru çözümü yaparsak telif yiyebiliriz. Telif yememek için açık kaynak olan kaynakları tercih edeceğiz. Yayın videoları kaçıranlar için YouTube'a da yüklenecek. YouTube kanalımdan beni takip edebilirsiniz. Bugün iki soru çözeceğiz. İki sorudan ilkine geçelim isterseniz. Amerikan futbolu bitiş bölgeleri hariç 100 yard uzunluğunda bir sahada oynanır. Alan metre cinsinden ne kadardır? 1 metrenin 3281 feet'e eşit olduğunu varsayın. 3 feet 1 yarda eşittir. 3,281 feet ise soruda verildiği gibi 1 metreye eşittir. 100 yarda Eşittir 100 yarda çarpı 3 feet bölü 1 yard. 1 metre bölü 3,281 feet. Yard ile yard birbirini götürür, feet ile feet birbirini götürür. Elimizde yalnızca işlem yapacağımız sayılar ve metre kaldı. Yani birim analizimiz doğru. Gerekli işlemler yapıldığında bunun 91,4 metreye eşit olduğunu görürüz. Şimdi ikinci sorumuza geçelim.
Dünya ile Güneş arasındaki ortalama mesafe belirlemek için tablo 1.3'e bakın. Ardından dünyanın yörüngesindeki ortalama hızını saniyede kilometre olarak hesaplayın. Bu kaç metre bölü saniyedir? Dünya ile Güneş arasındaki ortalama mesafeni 10 üzeri 8 kilometre olduğunu tablo 1.3'e bakarsanız görürsünüz OpenStax'in kitabında. Hız eşittir 2pi çarpı Dünya ile Güneş arasındaki mesafe R bölü zaman T eşittir 2pi çarpı 10 üzeri 8 kilometre bölü 365,25 gün. Bir yıl 365,25 güne eşittir. Biliyorsunuz ki şu çeyrekten dolayı her 4 yılda bir Şubat ayı bir gün fazla çekiyor. Bir gün 24 saat eşittir. Bir saat ise 3600 saniyedir.
Gün ile gün gider, saat ile saat gider. Geriye yalnızca işlem yapacağımız sayılar ve kilometre bölü saniye kalır. <clears throat> Bizden istenen de zaten kilometre bölü saniye cinsinden. Yani birim açısından her şey yolunda. Gerekli işlemler yapıldığında bunun 20 kilometre bölü saniye olduğunu görürüz. Bu A şıkkımız idi. Şimdi ise B şıkkına bakalım. B şıkkında bu bulduğumuz sonucun 20 kilometre bölü saniyenin kaç metre bölü saniye olduğunu soruyor. 1000 metre 1 kilometreye eşittir. Hız eşit olacaktır 20 kilometre bölü saniye 1000 metre bölü 1 kilometre. Kilometre ile kilometre birbirini götürür, metre bölü saniye kalır ve işlem yapacağım sayılar kalır.
Bu da eşit olacaktır 20 çarpı 10 üzeri 3 metre bölü saniyeye. Bugünlük bu kadar. Gelecek yayında görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Gelecek yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.